BehlülDana Hazretlerinin yaşadığı esrarengiz olaylarla dolu bir günde başlar. Kabirlerin yanından geçerken her zamanki gibi derin düşüncelere dalmıştır. İnsanlara ibretlik mesajlar veren bu büyük alim, o gün kabirdekilerin feryatlarını işitir. Bu an, onun hayatında unutulmaz bir dönüm noktasıdır. BehlülDana, kabirden gelen bu seslere kulak verir. Bir ses ona şöyle der: Ey Behlül, dünya hayatında bizler de senin gibiydik. Ancak gaflet bizi sardı, ibadetlerimizi terk ettik, sonunda azaba düçar olduk. Bu sözler, BehlülDana'nın yüreğini sızlatır ve insanlara duyurması gereken önemli bir mesaj olduğunu anlar. BehlülDana, bu olaydan sonra insanlara şöyle seslenir: Ey gaflet uykusundaki insanlar! Dünya hayatı bir gölge gibidir, geçer gider. Asıl olan, kabirden sonraki hayata hazırlanmaktır. Şimdi kendinize sorun. Hayatınızı nasıl yaşıyorsunuz? Bu hikaye bize, her anımızın ne kadar kıymetli olduğunu ve ibadetle geçmesi gerektiğini hatırlatır. Videoyu bitirmeden önce, La ilahe illallah yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Çünkü hayrı yayan, hayrı yapan gibidir.